Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sorularımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bugünkü konuşacağımız konulardan biri ise karma hukuk, özel hukuk alanında bazı soruları çözümleyeceğiz. Ve size pratik bilgiler vererek hukuk sorularının nasıl irdelenerek çözüldüğünü birer birer anlatacağım. Burada yapmamız gereken hususlardan birisi şu. Tanımlamaya geçeceğiz. Ardından şıkları okuyarak, durum tespiti yaparak sonuca ulaşacağız. Dilerseniz başlayalım. Ölüm karinesine ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu soru medeni hukukun kişiler hukuku kısmına bölümlerinden birine giren dallardan birisidir. Dolayısıyla kişiliği sona erdiren hallerden biri arasında yer alır. Ve kişiliği sona erdiren hallerden biri ise hukuki olay neticesinde gerçekleşen ölüm olmakla birlikte bazı hususlardan biri de ölüm karinesi, gaiplik, birlikte ölüm karinesi dediğimiz hususlardan birisidir. Soruda dikkat edersek ölüm karinesine ilişkin. Ölüm karinesi demek bilinen olgulardan bilinmeyen bir olgunun çıkartılmasıdır. Yani siz eğer yolda gidiyorsanız bir yağmur, yani yerlerin ıslak olduğunu görüyorsanız burada şunu dersiniz. Ha, bugün yağmur yağmış ya da bir odaya girdiğiniz zaman kan görürseniz burada bir cinayet işlenmiş gibi. Siz biliyorsunuz, kan görüyorsunuz ama bilmediğiniz bir olgu var. Onun hakkında tahmine dayalı yorumlar. O halde fazla uzatmadan ölüm karinesine geçeceğiz. A şıkkında ölüm karinesinin uygulanması için kaybolmanın ardından herhangi bir süre geçmesi gerekmez. Yani diyelim şöyle bahsedelim ölüm karinesini, daha doğrusu. Bir kimse ölümüne kesin gözle bakılmayı gerektiren durumlar içinde kaybolursa, cesedi bulunamamış olsa dahi gerçekten ölmüş sayılır. Yani şunu söyleyebiliriz. Mesela uçak çıkan yangın sonucunda yere çakılmış ve cesetlere ulaşılamamıştır dediğimiz zaman, yani havada giden bir uçağın siz yangın çıktığını, motorun arızalandığını düşünün. Okyanusun içine ya da bir kara parçasına düşmesi halinde o kişinin, diyelim Ömer, bu kişi Ömer ölmüş olarak varsayarsınız. Cesedini bulamamışsanız dahi. Dolayısıyla bir kişinin doğal sonuç olarak öldü diyebilmemiz için onun cesedinin gözle görülebilir olması gerekir. Ancak burada ceset olmasa dahi o kişi öldü kabul edilir olay anından itibaren. Dolayısıyla herhangi bir süre geçmesi gerekmez. Dikkat ediyoruz. B şıkkı. Ölüm karinesi sadece kişinin ölümüne kesin gözüyle bakılmasını gerektirecek durumlar içinde kaybolması ihtimali söz konusu olur. Dikkat edelim. Değinmiştim. Ölümüne kesin gözle bakılmayı gerektirecek durumlar içinde diye özellikle bahsetmiştim.
O halde şöyle bir örnek daha verelim, daha açıklayıcı olsun. A birlikte kayak yaptığı bir grubun göz önünde çığ altında kalmıştır dersek, çığ altında kalan bir insan genellikle ölümüne kesin gözle bakılır. O halde sadece kesin gözle bakılmayı, muhtemel kayıpları falan içermez. Sadece kesin gözle bakılmayı gerektiren durumlar söz konusu olur burada. Hakkında ölüm karinesi uygulanan kişinin evliliği kendiliğinden sona erer. Eşi herhangi bir isteme, evliliğin feshi davasına gerek kalmaksızın otomatikmen evliliği sona ermiş olur. Bu da doğru bir ifadedir. Ölüm karinesi dolayısıyla mirastan yararlananlar elde ettikleri malları ölmüş kabul edilen kişinin ortaya çıkması durumunda iade edeceklerine dair güvence vermek durumundadırlar. Burada şunu söyleyebiliriz. Mirastan yararlanan yani mirasçılar, diyelim bir babanız var. Babanızın bir alt soyu birinci derece mirasçı olarak kabul edilir. Otomatikmen miras geçerken bunlar babanız ya öldü olarak kabul edildiği için eşya yani cesette bulunmadığından dolayı kanunen yani herhangi bir teminat göstermenize falan gerek yok belli bir süre için. Yani yarın bir gün çıkar gelirse bu teminatı verelim gibi bir husus yapamazsınız. Yani burada otomatikmen kanunlara göre hemen otomatikmen miras size geçer. Herhangi bir güvence göstermenize gerek yok. Çünkü ölümün tüm sonuçlarını doğuruyor burada. Dedikten sonra soruda şöyle demiş ancak, dair güvence vermek durumundadırlar. Güvence vermek durumunda değillerdir. Otomatikmen geçiş yapılıyor burada. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yüzden cevap hatalı. E şıkkına bakalım. Ölüm karinesine dayanılarak nüfus kütüğüne ölü kaydının düşürülebilmesi için mahkeme kararına gerek yoktur. Evet, herhangi bir mahkemenin kararına falan gerekmez. Çünkü ölümün tamamen sonucunu doğuruyor. Mahkemelik bir durum yok burada. Gayiplikten ayrı bir husus söz konusu burada. O yüzden cevabımız D arkadaşlar. Atom Enerjisi Kurumu'nda çıkmış. Güzel sorulardan biridir. KPSS'ye yakın bir formattadır. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda biraz karmaşık gibi gelebilir ama oldukça güzel sorulardan biri. Dikkat edeceğiz. Sınavda ben %90 ihtimalle çıkacağını düşünüyorum. Bu soruda bizim mutlaka konu hakimiyetini sağlamamış olmamız gerekecek. O halde dilerseniz sözü fazla uzatmadan hemen sorumuza başlayalım. Usta A ile çırağı B bir binanın dış cephe tadilatını yaparlarken çırak ustasına uzatmak için eline aldığı çekici aşağıya düşürür. Ve o sırada aşağıdan geçmekte olan C kafasına isabet eden çekiç sebebiyle ağır şekilde yaralanır. Şimdi bu soruda şöyle bir husus söz konusu. Olayda aslında bir adam çalıştıran var. Ve bu adam çalıştıran yani istihdam eden kişinin söz konusu olması geçerli burada.
Borçlar Kanunu 66. maddesi hükmü gereğince düzenlenen bir sorumluluktur bu. Ve burada herhangi bir sorumluluğun doğabilmesi için zarar gören alacaklı ile adam çalışanlar arasında önceden bir sözleşme kurulması gerekmez. Türkçe konuşmak gerekirse burada C'nin kafasına bir çekiç isabet etmiş. Ancak adam çalıştıran olarak A, usta, yani adam çalıştıran olarak usta, bu durumda şöyle bir söz konusu husus vardır. Dikkat ediyoruz. Çok önemli. Yani ustayla C arasında herhangi bir sözleşme yok. Ustayla, yani adam çalıştıranla ona bağlı olan bir kişi arasındaki bir hizmet sözleşmesi var. Hizmet sözleşmesinin dışında kalan bir C şahsı var. Yani üçüncü kişiye verilen bir zarar var. Şöyle toparlayabiliriz. Zarar gören kimse taraflar arasındaki borç ilişkisinden bağımsız üçüncü bir kimsedir. Dikkat edersek C burada üçüncü kişi olarak yer alıyor. O halde şunu söyleyebiliriz. Bu sorumluluğun doğabilmesi için A ile B arasında adam çalıştırma ilişkisinin bulunması, yani istihdamı gerekir. Bu sorumluluk türü kanundan doğan kusursuz sorumluluk hallerinden birisidir. Ve burada A'nın kusurlu olup olmasına gerek yoktur. Yani burada B'yi düşürmüş. Ancak A'nın bundan herhangi bir kusuru olsa olmasa da A burada sorumludur. Adam çalıştıran. Yani bunu kesinlikle söyleyebiliriz. O halde hemen şunu söyleyelim. Ancak adam çalıştıran tüm yükümlülüğü ispatı gösterdiği halde bu zararın oluşmasına yine de engel olamıyorsa kurtuluş kanıtı getirebilir. Yani bu sorumluluktan kurtulabilir dedikten sonra artık şıklara geçebiliriz. Bu olayda usta A'nın C'ye karşı sorumluluğu adam çalıştıranın sorumluluğu kapsamında değerlendirilir. Kesinlikle evet. Adam çalıştıranın sorumluluğunun doğabilmesi için A ile B arasında adam çalıştırma ilişkisinin bulunması gerekir. Evet, bir istihdam gerekiyor. Çalıştıranla çalışan ve üçüncü kişi. Burada bir istihdam ilişkisi var. Üçüncü kişi hariç olmak üzere. Adam çalıştıranın sorumluluğu kusursuz sorumluluk türü olduğu için A'nın C'ye karşı sorumluluğun doğmasına kusurlu olup olmaması önemli değil. Yani A da bunu bizzat işlese ya da işlemese, çünkü çırağı işliyor burada, A'nın bir suçu yok ama A adam çalıştıran sıfatıyla bundan kusurlu dahi olmasa sorumlu olacaktır. Adam çalıştıranın sorumluluğu özen ilkesine dayanan kurtuluş kanıtı getirebilen bir sorumluluktur. A kurtuluş kanıtı getirerek sorumluluğundan kurtulabilir. Yani biz her türlü önlemi de almış olsaydık bu çekiç her türlü düşecekti diye bir şey söyleyebiliyorsa bu durumda artık kurtuluş kanıtı getirebilir ve sorumluluk A'ya burada yüklenemez. O halde bu da doğrudur. A'nın sorumluluktan kurtulmasında işletmenin çalışma düzeninin bu zararın doğmasını önleyecek yetenekte ve nitelikte olmasını sağlamamış bulunması önemli değil. Kesinlikle hayır. Dikkat sorumluluğu gerekiyor burada. Özen ve dikkat sorumluluğu. Burada A tüm önlemleri alacak. Yani inşaat alanda olduğunu varsayalım. Burada her türlü işte file çekecek, araç gereçlerin düşmesini engelleyecek, zararlı yazısını yazacak, her türlü önlemi alacak. Bu önemli değildir demiş. Tam aksine bu çok önemli bir husustur.
Çünkü bu sorumluluğu yerine getirdim deyip bu sorumluluktan zaten bu şartla kurtulabiliyor. O yüzden dolayı sorumuzun cevabı E olacaktır. Dilerseniz arkadaşlar son bir soru daha yapalım. Kaliteli sorularla gidiyoruz. Güzel sorular, iştah kabartan sorular. Devam ediyoruz. Burada farklı bir konu var. Şöyle bir soru var arkadaşlar. Zilyetliğin fonksiyonlarıyla ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi zilyetlik bir kimsenin fiili hakimiyeti altında bulundurduğu ve ciddi irade altında bulundurduğu bir hükmü ifade eder. Yani burada biz zilyetliğin tanımından çok soruyu fazla uzatmamak adına zilyetliğin hemen sorusuna geçmek istiyoruz. Zilyetlik fonksiyonlarıyla ilgili hangisi yanlıştır? Taşınırlarda hak karinesidir. Yani ne demek? Zira bir taşınır elinde bulunduran kişi o kişinin kural olarak o taşının malik olduğu sayılır. Mesela benim üzerimde bir ceket varsa ben bunu fiili hakimiyet alanım altında bulundurduğum için onun sahibi sayılırım. Yani bu bir hak karinesi teşkil edebilir. Doğru bir ifadedir. B şıkkında taşınırlar üzerindeki haklarda aleniyeti sağlayan bir karinedir hükmü yer alıyor. Evet, çünkü aleniyet sağlayan bir husus vardır. Benim üzerimde bulunduğuna göre yani diğer kişiler, üçüncü kişiler benim bunun hakkı sahip olduğumu yani farkında olabilirler. Taşınırlarda mülkiyetin nakli zilyetliğin devriyle mümkündür. Yani taşınır bir eşya yani ceketimi bir kişiye mülkiyetini devretmek istiyorsam kural olarak ceketi birine devretmemle, buyur kardeşim ceket senin dememle söz konusu olur. Zilyetlik taşınırlarda zaman aşımı ile hak iktisabına sebep olurken yani hak kazanımına evet olabilir. Kişinin elinden rızası ile çıkmış olsa dahi bu kişi alan onu bir başkasına devretmiş olsa iyi niyetli kişi ise zaman aşımına tabi olarak kazanabilir. Taşınmazlarda da hak iktisabı yani hak kazanımı söz konusu olabilir. Ancak soruda hak iktisabını sağlamaz demiş. Yanlış bir ifade. Hak iktisabını sağlayabilir. Olağan zaman aşımı ve olağanüstü zaman aşımı yollarıyla taşınmazlarda dahi mülkiyet hakkından ziyade zilyetliğin yani taşınmazın sahibi kişi olabilir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sorularımızın tamamını çözmüş bulunmaktayız. Tüm açıklayıcı yönleriyle soruları irdelediğimden biraz uzun sürdü. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Siz ne kadar çok arkadaşlarınıza tavsiye etmiş olursanız arkadaşlar, ben de o kadar kalitemi artırarak sizlere daha farklı, daha irdeleyici sorularla karşınıza çıkacağım. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler arkadaşlar.